Çeyrek asırdır hayatta kalma korku türünü seven oyuncular için ayrı bir yeri olan Resident Evil serisinin yeni üyesi olacak Resident Evil Village'ın çıkışına artık sayılı günler kaldı. Seriyi başlatan orijinal Resident Evil oyunu ilk olarak bin dokuz yüz doksan altı yılında Mart ayında PlayStation için beğenimize sunulduğunda o güne kadar görmediğimiz gerçeklikte bir korku oyunuyla karşılaşmış ve kabuslarımızda Spencer Malikanesinin korkunç koridorlarını görür olmuştuk. İlk oyun ve devamında gelen oyunlarla Chris Redfield, Jill Valentine, Leon Scott Kennedy, Claire Redfield ve Ada Wong gibi unutulmaz karakterleri oyun dünyamıza kazandıran serinin tarihinde tam yirmi beş yıl geride kaldı. Ve şimdi bu markayı seven oyuncular olarak tüm heyecanımızla yeni oyunun çıkacağı günü bekliyoruz. PlayStation Türkiye'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özcan. Resident Evil Village'ın çıkmasına az bir süre kalmışken sizler için oyun hakkında bildiklerimizi tek bir videoda anlatmak istedik. Bu videoda tüm anlattıklarımız onaylanmış resmi açıklama ve bilgilerden oluşup teori ve tahminlere yer verilmemiştir. Siz de Resident Evil Village ile ilgili düşünce ve beklentilerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Oyun ilk olarak on bir Haziran iki bin yirmide PlayStation beş The Future of Gaming etkinliğinde duyurulmuş ve bir duyuru fragmanı yayınlanmıştı. O zaman hakkında daha az bilgiye sahip olduğumuz oyunla ilgili gördüğümüz şeyler bize Resident Evil dördü çağrıştırmış ve heyecanlandırmayı başarmıştı. üç buçuk yıldır geliştirmekte olan oyunun duyuru fragmanından sonra hepsi olmasa da merak edilen bazı noktaları yavaş yavaş açıklığa kavuşturuldu. Oyunla ilgili bildiğimiz şeylerden biri anlatılan hikayenin Resident Evil yedinin devamı olduğu ve Ethan Winters'ın hikayesinin bu oyunda noktalanacağı. Village'da göreceğimiz olaylar Resident Evil yedi olaylarından birkaç yıl sonra gerçekleşiyor. Ethan'la karısı Mia sakin ve huzurlu bir hayat sürmek için her şeyden uzaklaşırlar. Ancak serinin önemli isimlerinden olan ve yedide de karşımıza çıkan Chris Redfield farklı bir şekilde gelir ve kızları Rosemary Winters'ı kaçırır. Şimdi Ethan kızını kurtarmak için farklı bir savaş vermek zorunda kalacaktır. Bunun için yolu Doğu Avrupa'da bir köye düşen Ethan'ı şimdi yeni düşmanlar ve tehlikeler beklemektedir. Kurt adam ve vampirleri andıran yaratıkları, devasa düşmanları ve korkutucu köy temasıyla yedinin hikayesini sonlandıracak yapımda yine Ethan Winters'a ve ailesine odaklanıyoruz. Açıklamalara göre Village, Ethan'ın tüm farklı yönlerini ele alıyor ve tüm hikayesini bize anlatıyor. Chris'in de daha önceki Resident Evil oyunlarından daha karanlık ve çok daha şüpheci göründüğünü biliyoruz. Peki oyun ismi neden Resident Evil sekiz değil? Oyunun isminin Village olmasıyla ilgili de yapımcılar Tsuyoshi Kanda ve Peter Fabiano'nun söylediği şey köyün de oyunun diğer karakterleri gibi bir karakteri olduğu. Yani yapımcılar ana mekanımız olacak köyün çok önemli olduğunu ve bir kişiliğe sahip olduğunu, bu yüzden onu vurgulamak istediklerini söylüyor. Resident Evil Village'da ana mekanımız Doğu Avrupa'daki büyük bir köy olacak. Bolca vakit geçireceğimiz bu mekanın önemli duraklarından biri de Dimitrescu Kalesi. Bunun yanında Heisenberg Fabrikası ve House Beneviento gibi mekanlar da oyunda yer alacak. Resident Evil yediden daha büyük bir haritaya sahip olacak oyunda köyün kendisi ayrı bir kişilik olarak vurgulanıyor. Karakterler açısından bakacak olursak Ethan Winters ana karakterimiz ve motivasyonu da kızını kurtarmak. Ethan'ın farklı yönlerini göreceğimiz oyunda hikayesinin de sona ereceğini biliyoruz. Serinin önemli karakterlerinden biri olan Chris Redfield'la da yollarımız ilginç bir şekilde yeniden kesişecek ve Chris'in neden tekrar karşımıza çıktığını ve neden daha karanlık bir görünüm sergilediğini anlayacağız. Oyunun duyurulduğu ilk günden beri hayranlar tarafından çok sevilen baş düşmanlarımızdan Lady Alcina Dimitrescu da oyunda önemli karakterlerden biri olacak.
Sanat direktörü Tomonori Takano'nun açıklamasına göre planlamanın ilk aşamalarında oyunda kale ve vampir motifleri kullanılmaya karar verilmiş. Bununla birlikte vampirler konusunda çeşitli popüler eğlence biçimlerinde tasvir edildiği şekilde sınırlanmak istememişler ve Lady Dimitrescu'nun oluşturulmasında üç karakterden ilham alınmış. Büyüleyici vampir konseptiyle başlanan yolda Dimitrescu için ilham alınan karakterlerden biri on altıncı yüzyıldan kalma ünlü kanlı kontes olarak da bilinen Macar asilzade ve seri katil Elizabeth Bathory. Dimitrescu için ilham alınan diğer karakterler Japon şehir efsanesi Hachishaku Sama'daki iki nokta dört metre uzunluğunda bir hayalet olarak tasvir edilen bir kadın ve Anjelica Huston'un canlandırdığı Addams ailesinden Morticia Addams. Ayrıca devasa kadın Lady Dimitrescu'nun boyunun iki nokta dokuz metre olduğu da açıklananlar arasında. Tanıtım fragmanlarından birinde Lady Dimitrescu'nun telefonla konuştuğuna şahit olduğumuz Mother Miranda isimli bir gizemli karakter de önemli olacak. Bunlar dışında Lady Dimitrescu'nun yanında gördüğümüz diğer vampir benzeri kadınlar, kurt adam benzeri yaratıklar, dev düşmanlar, mahzenlerde gördüğümüz zayıf yaratıklar, gözlüklü ve şapkalı gizemli bir düşman karakter ve satıcı Duke gibi karakterleri de oyunda göreceğiz. Oyunun sanat yönetmeni Tomonori Takano tüm bu seçimlerin Resident Evil yedi ile başlayan aynı eğilimin bir parçası olduğunu, oyuncuları korkutmak için zombi gibi unsurları kullanmaktan uzaklaşmak istediklerini ancak yeni şekillerde korkular oluşturarak benzersiz durumlar ve karakterler yarattıklarını söylüyor. Ayrıca Takano şimdiye kadar gösterdikleri Lady Dimitrescu, köy ve kale gibi unsurların Resident Evil Village'ın sadece bir bölümünü kapsadığını, oyunun Resident Evil yediden çok daha büyük bir deneyim sunduğunu belirtiyor. Oynanışa baktığımızda oyunda Resident Evil yediden tanıdık birinci şahıs bakış açısıyla oynuyoruz. Geliştiricilerin dediğine göre bu oyuncuları o dünyaya bizzat getirmeye yardımcı oluyor ve bu da yüksek gerilim ve korku duygusuyla Ethan'mış gibi hissetmelerini sağlıyor. Oyunun gelişiminin başlarında ekipten birileri üçüncü şahıs bakış açısı olsa farklı bir savaş deneyimi olabilir diye düşünürken son karar olarak birinci şahıs kamera açısında buluştuklarını söylüyorlar. Oyunda Resident Evil yedi ve Resident Evil iki ve üçün remake'inde kullanılan R Engine kullanılıyor. Envanter sistemimiz de Resident Evil yedi, ikinci ve üçüncü oyunun remake'lerinden tanıdık gelecek ve oyunda kaynak yönetimi çok önemli olacak. Ayrıca çeşitli bulmacalar da oyun içinde karşımıza çıkacak. Yapımcılar oyunun temelinde dört faktörün çok önemli olduğunu vurguluyor. Bunlar korku, savaş, keşfetme ve kaynak yönetimi. Korku zaten oyunun en temel öğesi. Savaş mekaniklerinde ise Ethan yedinci oyundakine benzer bir şekilde kendini koruyabiliyor. Ama bu sefer kendini koruma özelliği daha gelişmiş ve hayatta kalmak için başvurmamız gereken bir yöntem olacak. Keşfetme de oyunda önemli bir unsur ve keşfettiğimiz her şey bizi hikayenin derinine çekecek. Son olarak kaynak yönetiminin önemine değinen yapımcılar oyunda Duke isimli iri bir tüccarın olacağını ve ondan silahlar ve çeşitli eşyalar alıp satabileceğimizi belirtiyor. Yani oyunda hayatta kalabilmek için Resident Evil dört benzeri ızgara tabanlı envanter sisteminde dikkatli olmamız ve kaynaklarımızı tüccar yardımıyla iyi yönetmemiz gerekiyor. Tüccardan eşyaları satın almak için kullanılan para birimine de Lei deniyor.
Resident Evil Village, Resident Evil Reverse isimli ücretsiz bir multiplayer moduyla beraber gelecek. Bu modda oyuncular en az dört kişi olmak üzere altı kişilik bir multiplayer modunda oynayabilecekler. Serinin yirmi beşinci yılına özel bir hediye olarak gelen Reverse isimli multiplayer modunda seriden ünlü isimlerle birbirimize karşı oynama fırsatı buluyoruz. Farklı bir tasarım anlayışıyla göze de hitap etmeyi amaçlayan Reverse modu oyunun çıkışına hazır olacak ve açık betası da yedi on bir Nisan tarihleri arasında düzenlenecek. Resident Evil Reverse modunun ayrı bir oyun olarak satılmayacağını da hatırlatalım. Oyun için yayınlanacak iki demodan ilki olan Maiden yirmi bir Ocak iki bin yirmi birde PlayStation beş için özel olarak yayınlandı. Bu demoda combat yoktu ve karakterimiz Ethan değil bir kadındı. Yakın bir zamanda ikinci bir demonun yayınlanacağını açıklayan yapımcılar bu yeni demoda combat sisteminin de yer alacağını belirtiyor. Son olarak on beş Nisan'da yapılacak olan Reshowcase etkinliğinde oyunla ilgili yeni oynanış görüntüleri ve bilgiler sunulacak.
Hey everyone, Brittany Roberts here. Capcom's giving you a look at a new trailer and gameplay for Resident Evil Village, along with a few other surprises as well.
Resident Evil Village yedi Mayıs iki bin yirmi birde bizlerle buluşuyor ve biz de bu videoda Resident Evil Village ile ilgili tüm bildiklerimizi anlatmak istedik. Sizin de oyunla ilgili yorumlarınızı yorumlara bekliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve güncel haberler için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Well, well, Ethan Winters.